Herkese merhaba sevgili çamaşır severler. Bir kardeşimin isteği üzerine bu videoyu çekiyorum. Çamurlu ayakkabılar makinede nasıl yıkanır diye sormuştu. Bir hayli kirli ve çamurlu ayakkabı buldum ve makinede yıkayacağım. Alt kısımdaki çamurları önce temizleyerek işe başlayacağız. Kesinlikle bu şekilde makineye atmıyoruz, nasıl olsa temizlenir diye. Yoksa makinemizle mahvederiz. İlk önce biraz ıslatalım ki çamurlarını çıkartabilelim. Biraz yumuşasın çamurları. Zaten suyu tutunca yavaş yavaş çıkmaya başladı o çamurlar. Şimdi şöyle bir 5 dakika bekleyelim. Çamurlar iyice yumuşasın, temizleyelim. Ondan sonra makineye atalım. Çünkü bunlar silinerek geçecek gibi değil. Üst kısımları özellikle çok kirli. Ön tarafta da çamur varmış. Onu da şöyle yapayım. Orası da biraz yumuşasın. Sonrasında da işte yıkansın. Hemen radyatörün üzerine koyarım. Radyatörün üzerinde çabuk kuruyor. Şöyle göstereyim. Çamurlar zaten ıslanır ıslanmaz kendini bırakıyor. Bir kürdan aldım. Kürdanla şöyle ayakkabının çamurlarını. Aa, bunlar çamur değilmiş. Kendi ayakkabım olmadığı için bilmiyorum. Bunlar beyaz tabanın şeyiymiş ama şurada çamurlar var. İşte bunları temizleyebilirim. Onlar da zaten hemen kendini bıraktı. İyi iyi, temizlenmesi kolay olacak. Ama tabii şu kısımda çamurlar var. Onları da temizlememiz lazım kürdanla. Ki makinemizi tıkamasın. Şimdi ben şunları temizleyeyim. Ondan sonra makinede yıkamaya başlayalım hemen. Ayakkabıları çamurdan iyice temizledikten sonra içlerine, özellikle içlerinin temizlenmesi için toz deterjan. Toz deterjan daha iyi temizliyor. İkisinin de içine bir miktar toz deterjan döktüm. İç kısımlar da çünkü çok kirleniyor. Dışları yıkandığı zaman güzelce temizleniyor da iç kısımları biraz zor temizleniyor. O yüzden şöyle de yapalım. İçeriye doğru gitsin. Sonra da birazcık çamaşır suyu. Bu renkler için olan çamaşır suyu. Ağartma yapmıyor, beyazlaşma yapmıyor.
Evet, onları da koyduktan sonra biz bir bez torbaya ayakkabıyı şöyle yerleştiriyorum. Ağzını da sıkıca bağlayayım. Çıkmasın. Evet, hadi şimdi gidelim çamaşır makinesinin başına. Eski tişörtler, havlular ne varsa içine atacağım ki çok ağır olduğu için, kalın olduğu için hem çok ses yapmasın hem de kazana aşırı çarpıp bir zarar vermesin. Yani tek başına yıkamıyoruz bu türden ayakkabıları. Narin İpek programını seçtim. 39 dakika. O zaten deterjan ve kir algılarsa kendisi 39 dakikayı yükseltecektir. Tık tık ses duyuyorsunuz zaten. Eğer ki ben bu kadar çok bez atmamış olsaydım içine, şimdi çok daha fazla gürültü olacaktı. Narin İpek seçmemdeki amaç da kazanın agresif hareketler yapmadan yavaş yavaş dönmesi ve hem kazana zarar vermemesi hem de ayakkabıya bir zararı olmaması o yıkamanın. Çok kirli, çamurlu ayakkabı nasıl yıkanır? Spor ayakkabıdan bahsediyoruz tabii ki. Hakiki deri ayakkabı yıkanmaz makinede. Önce ayakkabımızın tabanını bir güzel ıslatıyoruz. O çamurlar yumuşuyor. Sonra çamurları temizliyoruz. Eğer bezle temizleniyorsa bezle, temizlenmiyorsa kürdanla tabandaki çamurları çıkartıyoruz. Taş varsa taşları da çıkartıyoruz ki makinenin filtresini tıkamasın, herhangi bir şekilde zarar vermesin diye. Sonra ayakkabının içine, bakın içine diyorum çünkü iç kısımlarının temizlenmesi zor oluyor yıkanırken. İçine toz deterjan ve çamaşır suyu ilavesi yapıyoruz. Çamaşır suyu beyazlatıcı olan değil, renkler için olan çamaşır suyu kullanıyoruz. Çamaşır suyunu kullanmamızın amacı da hem ayakkabının hem de makinenin mikroplardan arınması. Sonuçta dışarıda giyilen ayakkabı, onun mikropların makineye bulaşmasını istemeyiz. Bez torbaya koyuyoruz ayakkabılarımızı, sıkıca bağlıyoruz ağzını. Makineye atarken yanında bolca bez atıyoruz. Eski bezleriniz ne varsa koyun ki benim yıkadığım ayakkabı şu anda ağır, sert tabanlı bir ayakkabı. Çarptığı zaman makinenin kazanına zarar versin istemiyorum. O bezler ayakkabının çarpmasını yumuşak hale getiriyor. Emiyor o sertliği. Biraz böyle yumuşak hareketlerle çarpmasını sağlıyor. Tabii ki yumuşatıcı da kullanmayacağım. Ayakkabı yıkarken yumuşatıcı kullanmıyoruz. Sadece deterjan ve biraz çamaşır suyu. Beyaz ayakkabınız varsa tabii ki ağartıcılı normal çamaşır suyu kullanabilirsiniz. Benim yıkadığım ayakkabı siyah ayakkabıydı. O yüzden herhangi bir şekilde zarar gelmesin diye renkler için olan ağartıcısız çamaşır suyundan kullandım.
O da tabii bol köpük yapıyor. Şimdi ek durulama yapmak zorunda kalacağım. Yumuşatıcı da kullanmadığım için köpüklerden kesmeyecek köpükleri. Ve sesi de duyuyorsunuz. Ayakkabı çarptıkça böyle tık tık ses geliyor. Eğer ki ben bunu bolca bezle beslememiş olsaydım makinenin içini, şimdi tak tuk böyle acayip sert bir şekilde çarpacaktı kazana. Belki kazanın hani yamultmaz da olabilir. Öyle bir tehlike var. Öyle bir şey olabilirdi. Bu şekilde yumuşatıyor yani bu ayakkabının düşüşünü yumuşatıyor. Kazan içinde çarpmasını yumuşatıyor bolca bez. Sıkma anında zaten herhangi bir sıkıntı olmuyor. Çünkü kazan çok hızlı döndüğünden ayakkabı da yapışıyor tambura. Sağa sola çarpma durumu olmuyor. Ayakkabıda olsa deterjan gördüğümüz zaman ek durulama yapmamız gerekiyor deterjandan arınması için. Ek durulamayı 1200 devirde yapıyorum. 1200 devir seçimin sebebi ek durulamada daha kuru çıkacak, kuruması daha kolay olacak. Yine de bir bakalım. Onda bir şey var mı? Evet, gayet temiz. Parlıyor. Herhangi bir hasar da yok. Güzel. Evet efendim. Gördünüz. Kalın tabanlı deri ve bez karışımı ayakkabı, spor ayakkabı yıkadım. Yıkama tarzımı da gördünüz. Ve ne diyoruz? Evinizden çamaşır, yüzünüzden gülücük eksik olmasın. Hoşça kalın, mutlu kalın. Bir başka videoda görüşmek üzere.